Singapur Grand Prix'de Cuma antrenmanları geride kaldı. Peki Cuma antrenmanlarından öne çıkan detaylar nelerdi? Gelin buna birlikte bakalım. Evet, videoya geçmeden önce abone olarak bana destek olabilirsiniz efendim. Bunun hatırlatmasını yapayım. 15.000 abone olmaya çalışıyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum diyorum ve hemen Red Bull'un ön kanadıyla beraber başlıyorum. Çünkü Red Bull tarafı tam gaz devam ediyor güncellemelerine ve bu hafta sonu yeni bir ön kanat getirdiler. Biliyorsunuz Red Bull'un kronik bir önden kayma sorunu var ve bu sorun halen daha devam ediyor araçta. Ve bu sorunu çözmek için, özellikle Singapur gibi pistte bu sorunu çözmek için yeni bir ön kanat getiren bir Red Bull görüyoruz. Gördüğünüz üzere kanadın burun yapısının hemen yanındaki bölüm farklı bir hale getirilmiş. Biraz daha yüzeyi değiştirilmiş olduğunu görüyoruz. Yine en üst flap'ın başlangıç bölümündeki yönlendiricilerin de, hava yönlendiricilerinin de konumunun değiştiğini görüyoruz. Mesela buradaki hava yönlendiricisi eskiden buradaymış. Tarzı değiştirilmiş. Belki de biraz daha ön kanadın dış tarafına doğru daha fazla yük oluşturmaya başlayan bir Red Bull olduğunu görüyoruz. Red Bull için gerçekten kritik güncellemeler, çünkü bu tarz pistlerde de McLaren'le yarışmaları şampiyonluk mücadelesi için gerçekten çok kritik. O yüzden Red Bull'un agresif güncellemeleri tam gaz devam ediyor diyerek başlıyoruz. Peki Singapur'da Cuma günde neler öne çıktı? Gelin bunlara bakalım. Williams'ın aracı alev aldı. Williams aracı soğutma konusunda biraz daha yol alması gerekiyor. O yüzden soğuk pistler, soğuk havalar biraz daha Williams'ın soğutma problemlerini bir kenara atıyor. Çünkü takımlar soğutma için bazen aerodinamik kazançtan ödünler vermek durumunda kalıyor. Ve Williams bu ödünü vermemek için, aracı biraz daha optimal çalıştırmak için belli ki bazı riskler almış aracı tasarlarken soğutma konusunda ve bu tarz bir sıkıntı yaşıyorlar. Biliyorsunuz burada frenler çok ısınıyor, motorlar çok ısınıyor. Zaten nem çok fazla, sıcaklık çok fazla olduğu için aslında pilotlara kadar herkesin yandığı bir durum var. Zaten pilotlar şu anda üstlerinde bir yarım kiloluk soğutma korumalarıyla beraber yarışıyorlar ve burada da Williams aracının alev aldığını gördük. Pierre Gasly pist dışına taştı. İlk antrenmanda yol tutuşu gerçekten çok düşüktü. Bence ikinci antrenmanda bu arada yol tutuşu çok düşüktü. Yani yarın eğer yağmur gelmezse çok daha farklı bir sıralama görebiliriz. Onu söyleyeyim. Ancak Alpine'in zorlandığını gördük. Aston Martin tarafı için tabii ki de çok sıcak olmayan bir pist. Yani Singapur standartlarında tabii ki sıcak ama Singapur standartlarında kendilerine uyan bir viraj tarzları ve düşük yol tutuş deyince Aston Martin ve Fernando Alonso canlandı. Fernando Alonso'nun bir demeci vardı sezonun başlarında. Şöyle diyordu: ben aracın optimal sürüşünü Cuma günü buluyorum ve bu sayede biz Cuma günleri hızlı görünüyoruz. Ancak diğerleri simülasyonlarla, rüzgar tüneli verileriyle, ayarlarla beraber bizi geçiyorlar demişti aslına bakarsanız. Yani yarın Aston Martin'in iyi performans göstermesi için gece yağmur ihtiyaç olabilir. Yol tuşun düşmesi, kauçuğun gitmesi Aston Martin'e yarayacaktır diye düşünüyorum. Dedik efendim, birinci antrenmanda Charles Leclerc ve Fernando Alonso'nun iyi performansları vardı ama bahsettiğim gibi yol tuşu çok düşük olduğu için pistin Hızları çok düştüğü için çok da bir şey göremedik. Asıl burada en önemli antrenman ikinci antrenman turları. Çünkü sıralama turları ve yarışın yapılacağı saatlere yakın olduğu için çok daha kritik. Burada akşam saatlerinde olması ve burada Mercedes'in çok ciddi sıkıntılar yaşadığını gördük. Kimi Antonelli pist içine taştı. George Russell bariyere vurdu ve kırmızı bayrağa sebebiyet verdi. Mercedes için felaket bir antrenman turları geçmiş oldu. Mercedes için de yine benzer bir şekilde yol tutuşun düşmesi gerekiyor. Azerbaycan'daki koşulların oluşması gerekiyor Mercedes tarafının canlanması için. O yüzden Mercedes tarafı akşam yağmur duasına çıkabilir diye düşünüyorum açıkçası. Yağmur gelirse, yol tuş düşerse Mercedes canlanabilir. İkinci antrenmanın sonunda çok enteresan bir durum yaşandı. Ferrari'de aracı çıkartmakla görevli arkadaş McLaren'i çok iyi incelememiş olsa gerek. McLaren açtıktan sonra Charles Leclerc'i Ferrari garajı önüne gönderdi ve Norris ve Leclerc temasın ucundan kaçmayı başardılar. Lando Norris'in ön kanadı ufak bir hasar aldı. Bu da enteresan bir durumdu. Charles Leclerc için bir güvensiz çıkış incelemesi başlatıldı. Ama merak etmeyin, bir grid cezası olacak hali yok. Burada takıma bir para cezası kesilecektir. Genelde bu tarz olaylarda para cezası ile beraber işler görülüyor. İkinci antrenman turlarında tabii ki de son bölümde pist daha da gelişti. Hatta 16-17. viraj bölümünde sadece bir turda yarım saniye bir kazanç elde edilebiliyordu. Pistin gelişimi gerçekten çok fazla. O yüzden takımların sıralama turlarında çıkacağı yere gerçekten çok dikkat etmesi gerekiyor. Isack Hadjar seansın sonunda tur attı ve ikinci sıraya yükselmeyi başardı. Mor son sektör yaktı. Bu gerçekten çok önemli. Yani son sektör belli ki daha da fazla gelişecek. O yüzden büyük takımların özellikle sürpriz bir elenme yaşamaması için pilotlarının çok doğru bir noktaya çıkartması gerekiyor. Q3'e baktığımız zaman yine en son çıkanın çok avantajlı olacağı bir durum oluşabilir. Çünkü pistte çok fazla toz oluyor, çok fazla kirlilik birikiyor, yol tuş ciddi anlamda düşüyor. Son tur atan isim gerçekten çok büyük bir avantaj kazanacak. O yüzden bunlar da güç dengelerini etkileyebilir. Isack Hadjar ve Esteban Ocon seansın son bölümünde turlar atmıştı ve gayet iyi performanslar ortaya koymuştu. O yüzden oraya bakarak aslında bunun çok kritik olduğunu söyleyebiliriz. Red Bull tarafı gerçekten tek turda çok rekabetçi görünüyor. Evet, pist halen daha ideal bir bölüme gelmedi. Ancak Red Bull takımının sektör zamanlarına baktığımız zaman gayet rekabetçi bir orta sektöre sahip olduklarını görüyoruz. Bu gerçekten çok önemliydi. Çünkü yarın birinci ve son sektörde ekstra bir şeyler bulunabilirse Max Verstappen pole savaşına girebilir. Ferrari tarafında halen daha bulunacak bir süre var. Özellikle Lewis Hamilton arka kaymadan gerçekten çok fazla şikayet etti ve hatta ikinci antrenmanın son bölümünde bir duvara teması da oldu. Ferrari'nin yine bir şeyler bulması gerekiyor ama Ferrari temel tempo olarak çok kötü görünmüyor. Fernando Alonso bir sürpriz yapabilir. Aston Martin'le beraber bir ilk 5 ihtimali görünüyor. Mercedes tarafı ise biraz daha pist şartlarına bakmak durumunda burada. Eğer yol tuş düşerse Mercedes canlanabilir. Öte yandan Racing Bulls beklediğim yerde, Williams beklediğim yerde, Haas biraz dopingli bir tur attı. Onu bir kenara koyuyorum. Sauber biraz zorlanıyor. Belki Haas Sauber'in yeri değişebilir ve Alpine yine Düşündüğümüz yerde gibi görünüyor efendim. Cuma antrenmanları sonucunda göreceğiz bakalım neler olacak. Ancak ben sıralama turlarının gerçekten çok heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Yarışta neler olur bilemem ama bugünkü şartlara bakarsak yarışta da bir güvenlik aracı ihtimali gayet yüksek görünüyor. O yüzden keyifli, bilinmezlerle dolu bir hafta sonunu geçireceğiz gibi görünüyor. Göreceğiz bakalım hafta sonunun geri kalanı bizlere neler getirecek. Dedik ve cuma günkü tablo aslında bu şekildeydi. Yarından itibaren yol tutuşun durumuna göre şartlar değişebilir. Yol tutuşun artması biraz daha McLaren'e yarayabilir. Çünkü Apex hızları yükselecek. Ferrari'ye yarayabilir bu arada. Ferrari de bence yol tutuşun yüksek olmasını bekliyor bu hafta sonu. O tarz bir araçla beraber. Red Bull tarafı daha düşük yol tutuşu olursa mutlu olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Bunlar da sıralama turlarındaki güç dengelerini etkileyecektir diye düşünüyorum. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.